Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz bakalım Karton Adam'a. Bugün size Android üzerinde en iyi beş video düzenleme uygulamasını tanıtacağım, inceleyeceğim de demeyeceğim aslında. Çünkü bunların hepsini Pro versiyonları dahil olmak üzere hepsinin A P K'sını aşağıdan indireceksiniz. Zaten çoğunuzun bildiği uygulamalar bunlar ve Pro versiyonlarıyla hepsi sizin sadece bir tık ötenizde gençler. Evet, seksen bin abone hediyesi olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü ilk uygulamamız, hemen şöyle bir tanıtayım. Power Director'da arkadaşlar ben bunun e, bilgisayardaki programını kullanıyorum ve burada Android üzerinde de uygulaması var. Ben hiç kullanmadım ama bir mobil kanalın zorluğunu tabii ki de sizler anlarsınız ancak. Biliyorsunuz bilgisayar başında oturarak sadece G T A beş ya da Minecraft, Hunger Games falan filan gibi oyunları oynayarak geçirmiyoruz. Mobil kanal, kanal sürekli güncel olmak zorunda. Güncel olduğu için her gün video atmak zorunda gibi, e, yani her gün videoyu çekmek zorunda kalıyor kalıyoruz. O yüzden arkadaşlar bizim işimiz daha da zor. Biliyorsunuz düzenlemek de daha da zor. Hatta bilgisayarı olmayan çok arkadaşımız var. Onlar için böyle bir video yapmak istedim. Bilmeyen arkadaşımız çok. Tabii ki de bilen daha fazla ama bilmeyenlere çok faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle Pro versiyonları da dahil olmak üzere hepsini vereceğim. Ee, önce sadece sıkıştırılmış dosyayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın çok bununla hatalı karşılaşıyor, karşılaşıyorsunuz. Açamadım, dosya açılmıyor falan diyorsunuz. WinZip ya da WinRAR uygulamalarıyla ya da ne bileyim S dosya yöneticisi, bunun gibi bir sürü e, dosya yöneticisi falan var. Onlarla açabilirsiniz arkadaşlar sıkıştırılmış dosyaları. Evet, ikinci uygulamamız artık anlatmıyorum, zaten görüyorsunuz. Anlatmama bile gerek yok zaten. En iyi uygulamaları baştan sona verdim arkadaşlar. Yani sona da en bildiğiniz uygulamayı paylaştım. Zaten biliyorsunuz, bunları hiç anlatmama gerek yok. beş on dakika hiç bilmeyen arkadaşlar bile uğraşsa zaten videolarda gördüğü gibi hepsini yapabilir. İstediğiniz videoyu düzenleyip editleyip istediğiniz gibi YouTube'a da atabilirsiniz. Evet gençler, yüz bin abone çekilişine e, çekiliş yapacağım daha doğrusu. Ama bunun için ne yapsam ne yapsam diye karar veremedim. Çok büyük bir çekiliş yapacağım o kesin ama ne yapacağımı karar veremedim. Yani çok büyük diyorum ama şimdi bir kişiye vermek var ya da çok kişiye vermek var. Bunda biraz kararsız kaldım aslında. Bakalım ne yapacağım ben de bilmiyorum. Sizin de fikirleriniz bana yardımcı olacaktır. Dediğim gibi bu uygulamaları da arkadaşlar e, ne bileyim kendi kanallarınız için de kullanabilirsiniz. Çoğu yani illa e, çok aboneye sahip olmanız gerekmiyor. Sizin bir kanalınız olabilir. İstediğiniz gibi video atabilirsiniz. Abone için de yapmıyor olabilirsiniz. Sadece kendi oynadıklarınızı ya da ne bileyim günlük hayatınızda yaptıklarınızı böyle YouTube'a video at, e, aktarırken daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz videoyu. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Bu e, KineMaster mı, KineMaster mı nasıl okunuyor bilmiyorum ama Bununla galiba videoda çekiliyor muydu bilmiyorum. Çünkü çok gördüm arkadaşlar böyle. Bunun e, ki, üstünde yazı olarak gördün ama sanırım o e, beta ver, e, beta diyorum. Yani pro versiyonu değil, ücretsiz versiyonu sanırım ama bunun üstünde böyle yazı kalmayacaktır, emin olun. Çünkü pro versiyonunu veriyorum. Ben denemedim bunu bakın. Ama sizin için hepsini düzenledim. Zaten en fazla, en büyük olarak beş tanesi var. Diğerleri açıkça söyleyeyim o kadar da be, e, iyi sayılmaz. Şimdi bir, bir tane uygulamamız var. Hangisi bilmiyorum. Sanırım onu geçtik arkadaşlar. Ee, şöyle bakayım. Viva Video yok. Video, Video Show Video Editor diye bir uygulamamız var. Onun iki tanesini, iki uygulamasını vereceğim. Yani toplamda altı tane A P K çıkacak. Birisi fotoğraf uygulaması galiba onun. Birisi de video uygulaması arkadaşlar. Yani benim bildiğim burada en sona bıraktım Android'ti. O da çok eski bir uygulama sanırım. O da o kadar da iş görmüyor büyük olasılıkla. Ama Power Director görünüşüyle beraber zaten kanıtlıyor arkadaşlar bazı şeyleri. Bence en kalitelisi şu an o gibi gözüküyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Orasına karışmıyorum tabii ki de. Aşağıdan arkadaşlar orada bir reklam açılıyor ya. Reklamı geç diyeceksiniz. Bakın her seferinde yanlış bir şey indirmeyin. Reklamı geç dedikten sonra otomatik bir şey inerse onu indirmeyin. Mediafire'dan download dedikten sonra indireceksiniz. Öyle gelecek. Onun haricinde başka bir şey indirip kurmayın. Sonra virüs zannedip ne bileyim başka uygulama yüklüyorsunuz ve kötü oluyor sonu. Ondan sonra ben suçlu olmak istemiyorum. Sadece iyilik yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani iyilik yaptığımız zaman da maalesef bazı arkadaşlarım sizi yanlış anlıyor. Evet gençler, yüz bin abone çekilişine sizin de yani nasıl desem fikirlerinizi almayı düşünüyorum. Ne verebiliriz, ne yapabiliriz? Çünkü biz mobil kanalız, biraz daha farklıyız. Dediğim gibi mobil kanalın zorluğunu sadece siz anlarsınız. Benim gibi biraz işimiz zor olduğu için arkadaşlar güncel olmak zorundayız. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz arkadaşlar mutlaka ki like atmayı unutmayın. Daha bir şey diyecektim ama artık aklıma gelmedi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.